Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya kötü de talihsiz de bir eleniş oldu açıkçası, daha doğrusu veda ediş Şampiyonlar Ligi'ne Fenerbahçe açısından. Hani neresinden baksan Fenerbahçe'nin aslında kazanmayı hak ettiği bir karşılaşmaydı.
Kesin.
Ama üzüldük. Manşetlerle başlayalım, öyle konuşalım istersen abi.
Başlayalım.
Çok yazık oldu. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne dramatik bir şekilde veda etti. Fanatik gazetesi direkt Avrupa Ligi'ne gidiyor denmiş. Mourinho'dan hakeme tepki de öne çıkarılmış kapakta. L'Equipe'in manşeti var. Orada da haber görülmüş. Şöyle güzel iş. Lille, David'in yüz on sekizinci dakikada attığı kritik penaltı sayesinde Fenerbahçe'yi eleyerek Şampiyonlar Ligi'ne doğru önemli bir adım attı denilmiş L'Equipe'te de. Dün çok canımız sıkıldı vallahi Tayfun abi. Yani rakipte on kişi kaldı. Zaten baskı altına almışız. Pozisyonlar var. Direkten dönüyor kaleci. Hatta sonra Cenk içeri girdiğinde, oyuna girdiğinde yine kaçırdı. Hakikaten kötü denk geldi. Yani penaltı da o kadar talihsiz bir şekilde oldu ki VAR'dan döndü. Bazen de şöyle düşünüyorum. Hocanın maç sonu açıklamalarını da gördüğümüzde hani gerçekçi olalım. Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyemezdik. Avrupa Ligi'ni kazanabiliriz şeklinde minvalinde açıklamalar vardı. Bazen de yıldızlar talihinizi dizebilir. Yani yolunuz bu şekilde denkleşebilir de.
Olabilir. Evet. Bu maç mesela L'Equipe'in devamı var. Ben gelirken ona baktım. İfade çok güzel bence. Lille fare deliğinden geçti diyor.
Hmm.
Yani L'Equipe çok da güzel değerlendirmiş. Şimdi e, Fenerbahçe ve bir büyük kulüple büyük bir hocanın birleşimi şimdi Avrupa'da daha yüksek bir iletişimi ortaya çıkardı, takibi ortaya çıkarttı.
Doğru.
Hep konuşuyoruz ya, Mourinho'yu yakından takip ediyor. Fenerbahçe'de zaten takip ediyor. Böyle olunca uluslararası medyadaki e, görünürlük biraz daha arttı, onu söyleyeyim. Şimdi gelirken baktım, Fransa'nın bütün gazeteleri Fransa takımı olduğu için doğal olarak yazmışlar. Ama onun ötesinde Portekiz'de de var, Almanya'da da var, İngiltere'de de var.
Tabii tabii.
Ve şöyle bir şey yok. Lille olağanüstü süper oynadı, oldu gitti, tur aldı getirdi yok. İşte fare deliğinden çıkmak çok güzel bir örnekleme. Ee, gerçekçi konuşalım, net konuşalım. Eksiğine rağmen, önde baskıda e, arızalı olmasına rağmen Fenerbahçe, onunla birazdan detayını söyleyeceğim şimdi kendi açımdan. E, maçın baştan sonuna kadar sahanın hakimiydi.
Evet.
Bir kişi fazla oynuyordu, tribün, ama Fransızlar da bir kişi fazla oynuyordu, hakem.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Tek başına bir ordu, İsmail Yüksek. Fenerbahçe'de orta sahada görev yapan İsmail Yüksek, Lille karşısında orta sahadaki kesici rolünü muazzam bir şekilde yerine getirdi. Uzatmalara giden karşılaşmada İsmail'in hem savunmada hem de hücumdaki çift yönlü oyunu taraftarlardan alkış aldı. Jose Mourinho'nun da genç futbolcuyu sık sık alkışlaması dikkatlerden kaçmadı. İsmail Yüksek şu ana kadar sadece bu sezonun ilk resmi maçı olan Lugano deplasmanında süre almadı.
yirmi beş yaşındaki futbolcu son üç maçın hepsinde ilk on birde şans buldu. Sebastian Szymanski Lille karşısında büyüledi. Fenerbahçe'de Polonyalı oyuncu Sebastian Szymanski, Adana Demir mücadelesinde orta sahanın merkezinde forma giymişti. Mourinho, dünkü Lille rövanşında öğrencisini yeniden on numaraya çekti. Szymanski, Fransız ekibi karşısında gösterdiği performansla taraftarının beğenisini kazandı. İlk yarıda uzaktan çektiği şutla rakip kaleciyi zorlayan yıldız futbolcu, mücadele anlamında ise yine elinden geleni yaptı ve presiyle rakip takıma rahat oyun kurma fırsatı tanımadı. Mourinho çift forvete döndükten sonra yeniden merkeze geçen başarılı oyuncu, bu bölümde de başarılı uzun paslarıyla dikkat çekti. P S G'den Fenerbahçe'ye Carlos Soler müjdesi. Fenerbahçe'de transfer süreci tüm hızıyla devam ediyor. Sarı lacivertlilerin son olarak çok sürpriz bir yıldızın peşinde olduğu ortaya çıkmıştı. Fenerbahçe'nin P S G'nin yirmi yedi yaşındaki orta saha oyuncusu Carlos Soler'i renklerine bağlamak için Fransız ekibi ile bir görüşme gerçekleştirdiği biliniyordu. Bütün bu gelişmeler devam ederken Sarı lacivertlileri mutlu edecek haber Fransız medyasından geldi. Le Parisien'in haberine göre Soler, P S G'nin kadrosunda düşünülmüyor. Bu haber ile birlikte Sarı lacivertli taraftarlar, İspanyol oyuncunun transfer görüşmelerinin bir sonuca bağlanmak üzere olduğunu düşünmeye başladılar. Sözleşmesi Haziran iki bin yirmi yediye kadar devam eden oyuncunun Fenerbahçe dahil bekleyen birçok talibi olduğu biliniyor. Fenerbahçe'de Djiku'dan geçit yok. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho, Fransa'daki ilk karşılaşmada Ganalı savunmacı Alexander Djiku'yu yedek bırakmış, seksen beşte orta saha olarak oyuna almıştı. Djiku dün stoperde ilk on bir başladı. Yıldız savunmacı çok iyi bir performans sergiledi. otuz yaşındaki futbolcu ilk yarıda Jonathan David'in kaleye giden şutunu çizgiden çıkardı. Djiku ayrıca girdiği dokuz ikili mücadelenin altısını dört hava topunun üçünü kazanırken üç top kaptı ve iki atak uzaklaştırdı. Fenerbahçe ve Galatasaray yeniden devrede, McTominay. Birçok kez transferde karşı karşıya gelen Galatasaray ve Fenerbahçe, İskoç Yıldız için tekrar yarışa girdi. The Athletic'te yer alan habere göre iki ezeli rakip, Manchester United'ın orta saha oyuncusu Scott McTominay için tekrar devreye girdi.
İki takımın da oyuncunun son durumuyla ilgili İngiliz ekibinden bilgi aldığı belirtildi. Öte yandan futbolcu ile Fulham, Napoli, Everton ve Brentford'un da ilgilendiği aktarıldı. Bununla birlikte İngiliz devi, kulüpteki geleceği belirsiz olan İskoç yıldız için yirmi beş milyon sterlin bonservis bedeli talep ediyor. Manchester United altyapısında yetişen ve İngiliz ekibi dışında başka bir takımda forma giymeyen yirmi yedi yaşındaki orta saha iki yüz elli üç maçta forma giydi ve yirmi dokuz gol, dokuz asist yaptı. Nihat Kahveci açıkladı, bir daha stada almayın. Eski futbolcu Nihat Kahveci mücadeleyi değerlendirdi. Haber Global'de konuşan Kahveci elenmenin sorumlusunun Oosterwolde olmadığını belirtirken, bu maç Oosterwolde'ye yazar demem, tek kelimeyle adı talihsizlik. Kadıköy'deki direkleri biraz ince yapsaymışsınız dedik, o derece ifadelerini kullandı. Lille kalecisi Chevalier'e atılan yabancı madde sonrası Sevilla maçını hatırlatan Nihat Kahveci. Tribün çok iyiydi, son yıllardaki en iyi tribün performansıydı, taraftar önemli dedik. Bir Sevilla maçı yaşadık bu statta, kim attı onu? O taraftarı Kadıköy'e değil, Türkiye'de hiçbir stada girmemeli, bütün kameralardan tespit edilmeli, herhangi bir stada alınmamalı diye konuştu. Süper Kupa'da gözümüz Arda Güler'de. Son Şampiyonlar Ligi finalinde Alman ekibi Borussia Dortmund'u yenerek kupayı on beşinci kez müzesine götüren Real Madrid, Gasperini yönetiminde Avrupa'da fırtına gibi eserek U E F A'yı kazanma başarısını gösteren İtalyan ekibi Atalanta ile Süper Kupa'da karşılaşacak. İspanyol basınından Defensa Central'in haberine göre milli yıldızımız Arda Güler de karşılaşmada forma giyecek. Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti'nin bu kararı Arda'nın A B D kampında oldukça iyi bir gelişim gösterdiği için aldığı ifade edildi. Haberde, İtalyan çalıştırıcının milli yıldızımız ile maç öncesi özel bir görüşme yaptığı belirtildi. Arda'dan kilit bir rol oynamasını bekleyen tecrübeli hocanın hazır olmanı istiyorum, takım için önemli olacaksın ve bir aksilik olmazsa Atalanta'ya karşı oldukça fazla süre alacaksın uyarısında bulunduğu kaydedildi.